Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Benim Hollywood Hikayem hikayemizin 3. sezon 13. bölümünü, yani final bölümünü hep birlikte oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet, bazı kararlar bütün hayatını değiştirebilir. Hadi bakalım son bölüm. Ay duygulandım ya, of. Evet, bakalım kimi seçeceğiz finalde. <clears throat> Yüksek ihtimalle birkaç kişi anlamıştır. Yani biraz fazla belli etmiş olabilirim ama neyse. Bölüm 13. Hayale bir adım kala. <clears throat> Birkaç ay içinde filmin inanılmaz popüler oldu. Bütün gişe rekorlarını kırdı. İzleyici ve eleştirmenler tarafından çok beğenildi. Sen ise Altın Adem adaylığına layık görüldün. Hadi bakalım. <clears throat> Diğerlerinin burada... Jeff'in burada ne işi var? Ellen'in ne işi var? Hani gitmişti o? Bugün acayip bir gün. Evet, bunca insan aynı yerde. Şehrin merkezi şu an ne tenhadır düşünsene. Orası şu an bomboştur. Çünkü buraya gelemeyenler de şu an evlerinin televizyon başındadır. Aynen, veya radyoya yapışmış vaziyetteler. YouTube üzerinden de canlı yayın yapılıyormuş. Tabii ya, sonuçta bugün Altın Adem Ödül seremonisi var. Sinema sektörünün en çok merak edilen seremonisi. O kadar heyecanlıyım ki. Bunu kendin istedin. Evet, bana ne oluyor böyle anlayamadım. Sadece çok stres yaptın. Son zamanda çok şey oldu. Evet, ve burası da aynasız kaynıyor. Her yerdeler. Düşünme onları. En iyisi sana elbise seçelim hadi. Şık ve çekici. Akşam parlaklığı. Jessica'nın bir tane elbisesi vardı, şu 30 günde kraliçe olmaktaki kız var ya, onun elbisesine benziyor. Ters kraliçesi. Ay, geç geç, şık ve çekici diyelim. Bu fena değil. Çok güzel, sana çok yakışmış. Saçların kaldı bir tek. Kraliçe, prenses, orman perisi. Ay bu da çok tatlı saç. Lady. Kraliçe tabii ki de. Makyajımızı değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Neyse. Böyle de fena değil. Nasıl? Tanrıça gibisin. Mırr. Şimdi sahneye koş hadi. Sen? Seni izlemenin tadını seyirci salonunda otururken çıkaracağım. Ve kız dışarı çıktı.
Bugün aday olan herkes bu ödülü kesinlikle hak etmiştir. Ama sadece birisi ödül alabilecek. Kurallar bu yönde. Aynen, sabırsızlıktan ölüyorum. Bütün listeyi duyuralım hadi. Ah, vakti geldi. Tak tak tak. Girin. Hazır mısın? Evet, hadi gidelim. Bekle. Burası tehlikeli olabilir. Pusuya yattık. Onu ben korurum. Üzgünüm ama bu ciddi bir durum. Emma, benimle gelsen iyi olur. Ama ben onun korumasıyım. Hey gençler, sakin olun. İkiniz de benimle gelebilirsiniz. Ben Chris'le gideceğim. Jeff, ben seninle geleceğim. Ben Chris'le gideceğim diyelim. Chris halleder. Ona güvenmiyorum. Her şeyi kontrol altında tuttuğunu söylemiştin. Evet ama risk alamayız. Uyuşturucu mafyasıyla baş etmek kolay değil. O halde işinize bakın siz. Ben de kendi işime bakayım. Gel gidelim Emma. Emma, bir dakika konuşabilir miyiz? Seni bir tarafa çekiyor. Ay hadi yalvar. Durum ciddi. Chris sadece bir kas yığını, unutma. Yavaş ol. Anla beni. Başına bir şey gelmesine izin veremem. Ne demek bu? Hiç. Önemli değil. Yoksa sadece güven bana işte. Yoksa ne? Hiçbir şey. Az vaktimiz var. Onunla mısın benimle mi? Kulağa ultimatom gibi geliyor. Cevap ver. Jeff, ben anlamıyorum. Sadece koridordan geçmem lazım. O sırada her şey olabilir. Chris, bu bir güven sorusudur. Senin bana olan güvenini ölçen bir soru. Söylediklerimi ciddiye almıyorsan bana güvenmiyorsun demek. Hayır ya, sadece sözümü kesme. Ben şunu istiyorum. Karşı çıkmazsan seni korumak istiyorum. Hep. Oo. Ama dediğimi yapmazsan seni koruyamam. Özellikle bugün. Yani sen benim korumam mı olmak istiyorsun? Hayır ya. Başka bir şey diyorum. Biz olabilirdik. Lanet olsun Emma, sadece seç işte, ben mi o mu? Önce cümleni bitir. Seni Jeff, ben seni seçiyorum. Chris, ben Chris seçiyorum. Önce cümleni bitirsin. Bu neden bu kadar önemli? Ben... Kahretsin, seni seviyorum Emma. Ve başka birinin yanında olmasına dayanamam. Oo. Şimdi ne diyeceksin? Bu çok ani oldu. Yine de cevabını bekliyorum. Jeff Chris'in varlığına dayanamaz. Kimi seçeceksin? Jeff'i, Chris'i. Şimdi arkadaşlar, Jeff'e olan hislerimi, şeylerimi, düşüncemi biliyorsunuz. Adamdan nefret ediyorum. O yüzden çok fazla konuşmaya da gerek yok. Direkt Chris diyorum yani.
Yine de bana Chris eşlik edecek. Chris seninle kalıyor, Jeff gidiyor. Bye bye. Bu demek oluyor ki ben seçimimi yaptım. Anladım. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim. İyi olur. Komiser tam çıkacakken Jeff'in telsizi bir anda canlanıyor ve endişeli bir ses duyuluyor. Dikkat dikkat tüm birimler. Şüpheli binaya giriş yaptı. Şüpheli binaya giriş yaptı. Şimdi ne olacak? Ben nöbet noktasına geçiyorum. Siz ise yukarı çıkın. Ama telsizde dediler ki Chris seni korur. Aynen korur. Merak etme, hallederim. Duygularını belli etmemeye çalışan Jeff dışarı çıktı. Nick, sen kimi tutuyorsun? Çok tehlikeli bir soru. Bırak ya, aramızda kalacak. Ne diyeceğimi bilemedim. Hadi hadi kıvırma. Christy mi? Jessica mı? Yoksa Emma? İsmin duyulduğu an seyirciler deli gibi alkışlamaya başlıyor. Sen ise o anda koridordan koşuyorsun. Yetişeyim yeter ki. Merak etme, az kaldı. İçimde kötü bir his var. Ödülü alamayacağımdan mı korkuyorsun? Ödülü düşündüğüm yok. Sadece canım sıkıldı nedense. Sen bunu söyler söylemez koridordaki ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Ve bir saniye sonra tamamen kapanıyorlar. Ne bu şimdi? Şalter atmış olmalı. Korkma. Söylemesi kolay. Ben yanındayım. Koridorun sonunda bir erkek figürü beliriyor. Uf, bu ne ya? Kim bu? Bilmiyorum. Ama şimdi öğrenirim. Hey dostum. Neden cevap vermiyor? Sağır mısın? Gölge size yaklaşıyor. Ne yapacaksın? Çığlık at, kaç, vur. Vur diyelim. Çok düşünmeden bacağını havaya kaldırıp var gücünle yabancı adamın bacak arasına tekme atıyorsun. Hemen o an koridorda çığlık sesi yayılıyor. Au! Ay çok acıyor. İşte böyle. Gizli gizli takip etmenin cezası. Emma benim ya. Işığa çıkıyor. Ah kıyamam canım. Ah! Çok önemli bir parçamı yok ediyordun neredeyse. Kahretsin Ray. Beni çok korkuttun. Özür dilerim. Acele etmen gerektiğini söylemek için seni arıyordum. Aniden ortaya çıktın. Peki peki, özür dilerim. Yine de acele etmemiz lazım.
Altın Adem'in adaylığını ilk kez alan oyuncu Emma. Ben de bu kız hakkında bir iki kelime söylemek istiyorum. Senin öğrencin miydi? Aynen Nick ve çok da çalışkandı. Emma çok yeteneklidir. Ayrıca çok güzel. Aa evet, kim bilir kaç can yakmıştır. Neyse, ona bol şans dileyelim. Bir başka adayımız ise... Son birkaç basamak. Neden asansörle gitmedik? Chris cevap vermedi çünkü kapıyı açıyordu. Todd Pictures şirketinin en büyük salonunun kapısı açıldı. Yetiştim mi? Evet ama 5 dakika geç kalsaydın... Tamam. Sadece çok endişelenmiştim. Bunu söylerken seni alnından şefkatle öpüp salona geçti. Ne gün ama. Her şey bir an önce keşke bitse. Düşüncelerini yüksek müzik sesi bölüyor. Ve o an geldi. En iyi kadın oyuncu adaylarından hangisi Altın Adem'i alacak? O kadar heyecanlıyım ki. Zarfı açarken elleri titriyor. Ve en iyi kadın oyuncu... Christy? Ne? Christy. O sürpriz oldu bu. Seyirciler arasında hoşnutsuz fısıltılar duyuldu. Christy? Olamaz. Kim seçmiş? Jüri haksız. Fakat sunucu elini havaya kaldırıp diyor ki, jüri böyle bir karar aldıysa bütün artıları ve eksileri düşünmüş olmalılar. O yüzden sahneye Christy'yi davet ediyoruz. Kulis arkasından kızın çıktığını görüyorsun. Selam. Merhaba, seni en iyi... Duydum, duydum. Sana bu ödülü... Ay hadi verin şunu çabuk. Christy sabırsızlıkla heykelciye uzanıyor. Karen çaresizce ödülü kıza uzatıyor. Wow, ne kadar da ağırmış. Evet, tebrik ederim. Bir şey söyle. Bir dakika ya. Karen ile Nicholas kulis arkasına geçiyorlar. Chris de kafasını toparlıyor. Şimdi. İnanamıyorum. Resmen dumura uğradın. Ne yapacaksın? Ağla, bir şey kır, küfür et. Konuşma kabiliyetini kaybet. Bir şey kır diyelim. Öfke içinde perdeyi tutuyor ve var gücünle onu aşağı çekiyorsun. Bunu nasıl yaparlar? Altın Adem benim olmalı, benim. Perdeyi çekmeye devam ediyorsun. Kumaş çatırdatarak yırtılmaya başlıyor. O an bir ses duyuyorsun.
Emma. Ne? Kim olduğunu sor, sahneye bak. Kim olduğunu sor. Gölgeye iyice bakıyorsun. Ray sen misin yine? David? Bak. Kim olursan ol, şu an hiç vakti değil. O sırada ışık onun üstüne düşüyor. Selam. Ah! Ne istiyorsun? Adalet. Üzerine yürüyor. Geri geri gidiyorsun. Ve fark etmeden sahneye çıkmış oluyorsun. Bir de teşekkürlerimi... Burada ne işin? Ay! Salonda inanılmaz bir sessizlik oluşuyor. Sessizliğin manyağın sesi bozuyor. Her şeyin hesabını vereceksin. Aklına ani bir fikir geliyor. Christy'ye koşup ona sarılıyorsun. Tatlım, o her şeyi biliyor. Ha? Bizi biliyor. Aşkımızdan haberi var. Ne diyorsun sen be? Adalet. <laughs> İkimizi de öldürecek. Kaçalım. Bıraksana beni. Rick artık çok yakın. Sondaki gerginlik zirveye ulaşıyor. Bir şaşkınlıkla ıslık çalıyor. O zaman kıza iyice yaklaşıp onun dudağından öpüyorsun. Birbirimizi sevdiğimizi herkes bilsin. Oh. Şimdi kaçalım. Genç kız şok olduğu için bilinçsizce peşinden geliyor. O sırada sahneye bir adam çıkıyor. Seni manyak. Bayım, affedersiniz. Sana güvenemeyeceğimi biliyordum. Her şeyi kendi başıma halletmek zorundayım hep. Baba? Çekil tatlım. Adam silahını sana doğrultuyor ve o an sahneye Chris, Alex, David, Ray. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi <laughs> bir kere şu dördünden Alex'ini eledim. Biliyorsunuz kızlara ilgi duymuyorum. Geriye benim için Chris, David, Ray kalıyor. Şimdi Chris, David, Ray arasından birini eleyeceksem şeyi elerim. David'i elerim. Chris ya da Ray. Biliyorsunuz benim için yani Ray çok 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 farklı bir boyut. Ve Ray'i böyle daha çok böyle nasıl desem daha böyle şey buluyorum. Daha tatlı buluyorum. O yüzden ben Ray diyeceğim ve finali Ray ile bitireceğim. Hadi bakalım. Hayır. Bir sonraki saniyede her şey çok hızlı gelişiyor.
Ray seni korumak için sahneye atlıyor. Yabancı adam nişan alıyor. Kendi işimi kendim hallederim. Ama Ray senin arkasına alıyor, ne yapacaksın? Ray'i ittir, Ray'in arkasına saklan. Tabii ki de ittir. Son anda genç adamı ittiriyorsun. Ve o tökezleyip yere düşüyor. Silah sesi duyuluyor. Pat! Göğsüne ağır bir şey batıyor. Hayır! Bir süre sonra. Ray bir türlü kendine gelememişti. Benim öldüğümü düşünmüş. Neler yaşadı hayal bile edemiyorum. Akşam saatlerinde yayınlanan en popüler programın canlı yayınına katıldın. Herkes nefesini tutmuş hikayeni dinliyor. O seremoniyi bütün dünya izliyordu. Evet, inanılmaz bir seremoni olmuş. Duydum ki jüriye rüşvet vermişler. Ödülü Christie'ye versinler diye. Bu korkunç bir şey ve bütün bunlar bu kadar önemli bir şirketin içinde oluyor. Söyler misiniz Emma, en büyük uyuşturucu satıcısı kimmiş? Ve Rick hapisten nasıl çıkmış? Bütün dünya esas kötü adamın kim olduğunu öğrenmek istiyor ya siz? Evet, ben de bu sırrı öğrenmek istiyorum. Olaylar şöyle gelişti. Baştan başla. O, herkese Emma'nın suçlu olduğunu söylüyordu. Mickey'in ölümünden de Emma sorumluymuş. Mickey senin arkadaşın mıydı? Evet ve sonra Mickey öldü ve o bunun Emma'nın suçu olduğunu söyledi. Emma Mickey'e şeyi vermiş. Neyi? Karışımı, maddeyi. Eğlendirici maddeyi mi? Evet, onu, o Mickey'i öldürdü. O benim intikam alacağımı söyledi. Madde kullanman için seni zorladı mı peki? Hayır, ben öyle biri değilim. O maddenin insanlara ne yaptığını görüyorum. Yine de malı dağıtıyordun. O çok iyi para veriyordu. Ona bunun için kim izin verdi? Hem de Todd Peak şuresinin tam ortasında. Şirket zor bir dönem geçiriyordu. O da bana yardım teklif etti. Para teklif etti. Çok para. Siz de aldınız mı? Mafyanın elinden. Ben iflastan çok korkuyordum. İnsanlar işsiz kalırdı. Sonra ne oldu? Borcumun tamamını ödeyemedim. Bir şey yapmaya çalıştınız mı? Ona para teklif ettim. Albert'a yardım etmek istedim. Param var. Bunu yapma lüksüne sahibim. Ve? Hiç işte. Beni kovdu. Çok fazla insanı bu pisliğe alıştırmıştı. Todd Pictures onun için altın bir kaynak olmuştu.
Demek stüdyo birçok kişi madde bağımlısıydı. Ha, yarısından fazlası. Bütün bu sanatçı kişiler. Eğlenmeyi pek sever. Kızınız da mı? Hayır, ben bu pisliği kullanmam. Yavrum benim, harika bir kız. Oyuncu olmak istiyordu. Uyuşturucu mu satsaydım? Christy istese hiç çalışmayabilirdi. Para var. Ben ünlü olmak istedim. Tatlım, sen ne ara büyümüşsün? Bunun Emma ile ne ilgisi var? O polisler için çalışıyordu ya. Bana engel olmak istiyordu. Sebebi sadece bu değildi ama. Emma Christy ile hiç anlaşamıyormuş. Neyse ben bu manyağı hapisten çıkarırım dedim. Ricky mi? Evet, o da gereken ne varsa yapar dedim. Hem Rick'in tımarhaneye girmesi Emma'nın suçu. Ben sadece kızıma yardım etmek istedim. Yani jüriye de siz mi rüşvet verdiniz? Aynen. Ama yavrum ne kadar da sevinmişti. Siz de gördünüz. Babacığım, senden bunu kim istedi? İşte bütün hikaye bu şekilde. İyi ki suçlular yakalandı. Ve son olarak Emma. Başarılı olmak isteyenlere tavsiyen var mı? Bence hep kendin ol, asla pes etme, karşına çıkan bütün fırsatları kullan, sevdiklerini unutma. Hepsi çok iyi şeyler. Ama sevdiklerini unutma diyelim. <clears throat> Evet. Yalnız olduğunuz sürece hiçbir başarı değeri olmaz. Sevdiklerinizi unutmayın. Peki bu durum hedefe ulaşma yolunda engel oluyorsa? Sevginin yerini hiçbir şey tutamaz asla. Sevgi dışında her şey fani. Teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese hatırlatırım. Bugün programımızın davetlisi Emma'ydı. Alkış sesi. Bir şey daha. Hak ettiğiniz o ödülü bir türlü alamadınız. Maalesef. Fakat bir oylama daha yapılmış. Bu sefer seyirciler arasında. Ve oy birliğiyle Altın Adem'in size verilmesine karar verilmiş. Oo! Salondaki seyirciler deli gibi alkışlıyor. Şimdi stüdyoya bir başka misafirimiz. <laughs> Selam Emma. <laughs> Esas alayım seni. Sana heykelciyi uzatıyor. Bu senin galiba. Aman tanrım Ray. Ne güzelmiş. Senin gibi. <laughs> Sana yaklaşıyor. Ve ben de hayatım boyunca seninle olmak istiyorum.
Evlen benimle. <laughs> Seyirciler deli gibi alkışlıyor. Sen şaşkınlık içindesin. Ve o an bu hayatta her şeyin mümkün olduğunu anlıyorsun. Ve hayatını değiştirmek için hiçbir zaman geç olmadığını. Önemli olan doğru seçimler yapmak. Romantizm Kulübü ekibi bu hikayeyi bitirdiğin için seni tebrik ediyor. Katkıda bulunanlar işte. Hepsine tekrar teşekkürler. Buradan çok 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 öpüyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Ya bu da bitti ya. Ay. Evet. Neden Ray'i seçtim? Aslında benim bu hikayede böyle tamamıyla çok çok beğendiğim. Mesela Aydan Doğan'da Victor'u biliyorsunuz çok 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 seviyorum ve çok beğeniyorum. Bu hikayede benim öyle bir şeyim yok. Yani şu kişi çok tam bana göre diyebileceğim biri yok. Hiçbirini çok sevmiyorum. Ama işlerinden en iyisi Ray. O yüzden Ray'i seçtim. Yani bana göre en iyisi tabii ki. Size göre olmayabilir. Bazıları Jeff seviyor. Bazıları David seviyor. Mike seçenler var mesela. Öyle. Ah, çok duygulandım. Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Yarın Söğüt Ağacı Efsanesi'nin 4. sezon 1. bölümü gelecek. Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.